Cumhurbaşkanlığı seçimi var önümüzde. Oyunuzun rengi ne olacak? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi oyumuzun rengi tabii ki adaylara bakacağız. Yani şimdi karşısındaki aday kim? Altılı masaya nasıl bir sistem oynuyor? Geldiğinde ne yapabilecek? Ne değişebilecek? Yani verdiği sözleri tutabilecek mi? Düne kadar İstanbul seçiminde CHP'nin verdiği sözler şu an tutulmadığı görülüyor. Yani ben İstanbul arkadaşlar var. Hiç memnun değiliz diyor. Ben parti olarak konuşmayayım. Yani Türkiye için hayırlı olsun. Kim gelirse o düzgün yapabilecekse o yapsın. Şimdi ekonomiden vuruyoruz dalgayı. Ben taksiciyim. Bakıyorsun ekonomi kötü diyorlar. AVM'lere giriyorsun full. Kafede oturacağım yer yok. Taksi kullanımı gırla. Ya bu milletin nasıl parası yok? Merak ettim.
Ekonomi, şimdi ekonomi zaman zaman böyle farklı şeylerle ölçülüyor ama ekonominin ölçümü yani cepteki telefonmuş, marketlermiş, kafelermiş değil tabii ki.
Gerçekten merak ettim. He onunla ölçülmez ama parası olmayan, bak benim param yok ise ben harcayamam.
Rakamlar ortada değil mi hocam?
Doğru mu? Olmayan para harcanır mı? Ben taksiciyim. Yalan yok. Ben asgari ücretin 2,5 katı alıyorum ben.
Şöyle bir şey var.
Doğru. Yalan yok. Ama şimdi dün ben bir devlet kurumu çalışanıydım. Taşerondum. Bıraktım. Maaşım sabit düşüktü. Tabii devlet kurumu taşeronu çok almaz. Bunu biliyorsunuz yani. E nedir? Yani şimdi o zamanlar maaşım düşükken ben bir şey harcayamıyordum. Niye? Para yoksa bir insan da harcayamaz. Bunu yapamazsın. Başaramazsın böyle bir şey. Ama demek ki bu AVM'ler doluysa, sağ sol doluysa demek ki bir şeyler var yani.
Bugün öyle çok bir adaletsizlik var ki para konusunda.
Dönebiliyor demek.
Yani parası olan da çok güzel para var.
Çok sağ hani dengesiz oluyor aynen yani denge üzerinden gidiyor.
Olmayan da hiç yok. Öyle bir durum var. Yani doların halini biliyorsunuz, enflasyonu görüyorsunuz.
Dolardan dengeli durmuyor. Euro enflasyon dengeli durmuyor zaten. Bir iniyor bir çıkıyor bakıyorsun. Ama şu da vardır. Hani bir ülkenin geçmişinde araştırdığın zaman ne diyor bak? Bir tarhana çorbasıyla biz bu ülkeyi aldık. Bizim askerlerimiz sadece tarhana çorbası içerek yani bugüne kadar geldiler.
Savaşta.
Şimdi bugün baktığın zaman soğan, ekmek, peynir alınır da alınmaz da bulunur da. İnsan bir şekilde yaşar doyar. Ama senin ülkende senin rahat yürüyüp bugüne kadar kimse seni çekip sen bu ülkede yaşayamazsın diyebildi mi sana? Diyemez. Öyle bir şansın yok. Demek ki rahat yaşa. Benim Almanya'da tanıdıklar da var.
Atalarımız çünkü bunun bedelini ödedi yıllar önce.
Ha, ödedi.
Bugün savaş yok ama neden bugün soğan yiyelim, soğan ekmek yiyelim?
İşte bu bedel ödendi. Aynen.
Soğan ya da savaş olsa hepimiz yiyelim ama birileri lüks yaşarken
Soğandan kastım şu. Ekmek, yemek, peynir, et bulunur bir şekilde. Alınır, yenir, verilir. Ama bu ülkenin düzeni, güzelliği, güveni her zaman her yerde bulunmaz. Bak Almanya'dan dönüş yapanlar var. Ben taksiciyim, çok yabancıyla muhabbetim var. İngilizce de var. Diyor ki adam, ülkenizi kendi ülkenizde yaşadığınız için karalıyorsunuz ama diyor, gelin bir de dışarıda bizi görün diyor. Herkes o Almanya'yı, İngiltere'yi övüyor ya diyor. Gelin bir de orada bizi izleyin diyor.
gittiniz gördünüz Almanya'yı.
Çalışmamız sıkıntı diyor adam. Çalışmam sıkıntı diyor. Monoton hayat. Herkes diyor para kazandık, Almanya'da Mercedes aldık, BMW aldık diyor. Bak parti taraftarı olarak konuşmuyorum. Diyor ya diyor adam. Kardeşim diyor ben de çalışıyorum diyor. Almanya'da gerçekten araba BMW alabilmek için alıyoruz ya diyor. Eşek gibi çalıştırıyorlar diyor. Öyle bildiğiniz gibi değil diyor.
Hocam şöyle dediğim gibi bunların hepsi rakamlarla ölçülebilen bir şey. Hani insanlar şunu demiyor, dedikoduyla falan ölçülmüyor bunlar. Gerçekten rakamlar ortada. Türkiye Sefalet Endeksinde şu anda liderliğe oynuyor. Türkiye dünya birincisi. Enflasyon ve işsizlikle hesaplanan bir rakam bu. Dünya Sefalet Endeksi dediğimiz. Türkiye neden peki bu kadar kötü bir durumda diğer ülkelere nazaran?
Ya biz çok kötü durumda mıyız şu an yani?
Sebebi ne?
Size göre bu mu?
Baktığımız zaman enflasyon
Ben 37 yaşındayım. Geçmişe döneyim mi? 20 yıl önceyi bırak, 30 yıl önceye döneyim. 7 yaş, 8 yaş. Ben okula tek ayakkabıyla gidiyordum.
kimdi peki bunun sorumlusu, sebebi?
Yırtık. O zamanın başkanı kimse oydu o zaman, madem öyle.
Peki
Her şeyde başkansa.
bugünkü problemlerin sorumlusu kim peki?
Bugünkü problemlerin sorumlusu probleme göre bakarım ben. Neye göre? Alım gücünü zor denip dolapların dolu oluyorsa, alım gücü zor denip bir hafta 5 ayakkabı bulunabiliyorsa, bir gömlek dolapta 10 tane olabiliyorsa ben buna alım gücü zor diyemiyorum. Bak ben şu an o günlerde tek önlükle iki kardeş okula giderken şu an ben kızıma 3 tane elbise alabiliyorum. Gönlük, önlük olarak.
Size göre ekonomide de pek problem yok o zaman.
Problem değil. Bu her şey sendedir. Bak şuradadır, sendedir. Sen başarabiliyorsan başarırsın. Kurumu bıraktım. 7000 maaş veriyordu. Çıktım. Taksiye girdim.
Yok, bunlar biraz hamasi de girer. Biraz gerçekçi, real olmak lazım yani.
Real olmak yani.
Doğru şeyleri konuşmamız gerekiyor. Yani şura falan değil. Gerçekten de kazandığınız parayla ne yapabiliyorsunuz?
Şimdi yargılama sorusu sorarsan bana ben yargılı cevap veririm.
Bugün önemli olan o.
Yargılama sorusuyla gidersen yargılı cevap alırsın. Doğru soru sorarsan doğru cevap alırsın.
Ama ben rakamlarla konuşuyorum 2 saattir. Rakamları da bir yalanlıyorsun.
O zaman demek ki biz şöyle bir şey diyelim, biz bu yönetimi hak ediyoruz. Ne gibi? Peygamber Efendimizin dediği de bir laf vardır. Siz neyseniz öyle yönetilirsiniz. Demek biz buyuz ki böyle yönetiliyoruz. Biz bunu hak ediyoruz demek ki o zaman.
Hak ediyoruz diyoruz.
Kabul bu o zaman yani.
Doğru, 20 yıldır da biz seçiyoruz zaten.
Yani biz seçiyoruz o zaman madem bu adamı, biz böyle yönetiliyoruz. Diyor ya peygamber, siz neyseniz öyle yönetilirsiniz. Var mı bu çizginin altına konuşacak bir şey? Bitti ya, o zaman biz böyleymişiz, biz hak ediyormuşuz.
Hak ediyoruz biz bunu. 20 yıldır aynı kişiyi seçiyorsak
Diyorum bak, ekonomi kötü diyoruz değil mi? Hepimiz diyoruz bunu. Ekonomi kötü, alamıyoruz, çocuklar yiyemiyor.
siz kabul etmiyorsunuz ki kötü olduğunu.
Bak diyoruz değil mi hepimiz? Ya ama geçin gerçekten kafelere, shoplara bakın, full ya, boş değil.
Kabul ediyor musunuz ekonominin kötü olduğunu?
Bu nasıl ekonomi kötü ya? Ben anlamaya çalışıyorum.
Ben şunu bir türlü anlayamadım.
Markantalya'ya girdim, full. Acaroğlu'na girdim, full. Kafede oturacağım, yer yok. E nasıl ekonomi kötü bu?
Ben şuna emin olmak istiyorum. Sürekli aynı şeyleri tekrarlıyorum ama siz ekonominin iyi olduğuna mı inanıyorsunuz şu anda, kötü olduğunu mu savunuyorsunuz?
Bana göre normal şu an. Alım gücü yok denip alınabiliyorsa ben buna ekonomi kötü diyemiyorum. Bak benim dolabım 25-30 yıl önce kadar benim babam bizi besleyemez, hani zorlanırken şu an bir baba zorlanıyor diyoruz ama gerçekten hangi dolabı açsan çocuk yemek beğenmiyor ya. Ben kendi kızımın üzerinden söyleyeyim. Ben zeytin yemem, bunu yemem, şunu yemem, bunu yemem. Biz bunlara çok sunduğumuz için böyle zaten.
Siz bireysel olarak durumunuz iyi olabilir zaten. Ama bu ülkede geçinemeyen birçok insan var.
Durumum iyi değil.
Asgari ücret bugün kaç para?
5500 lira. Ev kiraları 4000 lira.
Ev kiraları ne kadar?
Bak oradan da vurayım ben sana. Bugün çiftçi derse ki benim marulum, ekiyorum, bikiyorum, işçisi, gübresi, ilacı filan. Tamam derim, bu adam gerçekten emek ediyor, kazanamıyor, destekleme alamıyor. Elini öperim bu adamın. Ev kirasına gelelim. Durduğun yerde duvarların, ev benim malım düşünelim. 3 tane evim var, birini oturuyorum, ikisini kiraya vereceğim. Ben bu abiyi çağırıp desem ki sana kirayı 5000'e de veriyorum, 3000'e de veriyorum. Kim müdahale edebilir?
Kimse demez mi?
Edemez. Niye müdahale etsin?
Kim dur diyecek buna? Ev sahibini ben bıçaklamam mı lazım?
Bak, niye müdahale etsin?
Ne yapacağız?
İşte ev sahipleri biz kendimize yapıyoruz bunu hep her zaman için. Biz kendimize yapıyoruz. Benim arabamı sana kiralayacağımı düşün. 10 bine de kiralarım, 1000'e de kiralarım. Kimse müdahale edebilir mi? Kim edecek? Söyle.
Marketlere şu an kim müdahale ediyor? Marketlere kim denetim yapıyor?
Markettir. Ev sahibi siz bana ev kirasından vurdunuz. Ben de size ev kirasından söylüyorum. Söylüyorum abi geldi bana dedi ki ev kiranı bana ver dedi. Ben de sana dedim ki her yerde ev 7.000, ben sana 3.000'e veriyorum. Var mı itiraz?
Demek biz yapıyormuşuz bunu. İnsanlar birbirine yapıyor bunu.
Tamam, her şeyin sorumlusu insanlar.
Bugün Antalya'nın insanı kalkıp bana diyorsa ki benim evim 7.000, yarın itibaren 10.000. Sebep abi durduk yere evin ev kirası, senin ev kiran asgari ücretle mi çoğalıyor duvarlar?
Peki siz...
Abi ben de sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi buradaki marketlerdeki şeyler yükseldiği için mesela bak aldığımız mesela bir 10 liralık bir şey mesela şu an 30 lira 40 lira oluyor. Doğal olarak her şey arttığı zaman ev kiraları da artıyor abi. Adam çünkü 3000 lira kira alacak mesela. O adamın aldığı 3000 lira kira ona yetmeyecek, anladın mı? O adam da doğal olarak çıkaracak o kirayı 5000 liraya 10 bin liraya.
3.000 lira aldığı kira ona yetmeyecek. Güzel söylüyorsun. İşte o da karşısındakini düşünecek.
Karşısındaki düşünecek de abi o zaman bir dakika abi duracaksın orada.
Kiracısını da düşünecek. Diyecek ki ya arkadaş bu da zor o zaman diyecek.
O zaman baştakiler şey yapacak ki ekonomiyi düzeltecek ki alım gücü yükselecek ki tekrar o zaman o da düşürsün abi. Ben de sana bir şey söyleyeyim.
Alım gücü düşük mü diyorsun sen şu an?
Bu yönetim buradan gitmezse buradaki hiçbir şey de değişmez.
Aynen.
Eğer bu ülkedeki bu cahil insanlar da gitmezse bu ülkede hiçbir zaman düzene girmez bak.
Sen şu an bütün geçmişini insanlığı vurdun o zaman ya.
Söyleyeceğim şey de budur abi.
Sen insanlığı vurdun o zaman.
Vururum, hayır bu 20 yılı böyle de vururum abi sana. Bu insanlar hala bu yönetimi seçiyorsa bir sıkıntı var demektir. Bu cahil kesimde böyle gitmezse bu ülkede böyle devam eder abi. Söyleyeceğim şey de budur.
Doğrudur. Yeni kesim peki şu an iyi.
Tamam mı?
Güzel Z takımı mı güzel yani şu an?
İnşallah düzelteceğiz abi. İnşallah.
Bakalım siz düzeltecek bir aday varsa biz de ona verelim. Önerin.
İnşallah düzelteceğiz abi.
Aday var mı karşısına söyleyin.
Biz düzelteceğiz abi.
Altılı masaya adamlarına bir baksana.
Biz düzelteceğiz abi. Yok öyle HDP'si MHP'si bir şey söylemeyin abi. İnşallah biz hayır düzelteceğiz.
Yok HDP ile alakam yok benim. O ayrı bir şey. Bak ben her partiye saygı duyarım. Eyvallah. Herkes kendi partisini kurar.
Aynen.
Ben sana zorla gel Fenerbahçeli ol diyebilir miyim?
Aynen.
Diyebilir miyim?
Ama hala sen hala şimdi bu 20 yıldır bu yönetimi hala paşaya veriyorsan hayır hala verenleri diyorum bak.
Yok ben ona vereceğimi söylemedim. Ben kendi görüşümü söylüyorum. Ben görüşümü söylüyorum.
Hala verenler var çünkü.
Bak bir ülkede 3 kişi şöyle bir olay vardır.
Bu adam hala bu kadar olay alabiliyorsa
3 kişi düşünelim. Biri diyor ki sana gelip diyor eşeksin diyor.
düşünelim abi.
Sen güler geçersin. Bana ne lan dersin. Ne dedi umurumda değil. İkinci kişi söylerse oturur düşünürsün. Hayırdır lan ne oluyor filan diyor. Üçüncü kişi söylerse der ki semer takkez. Demek ki bir şey. Ya biz vermiyoruz sen vermiyorsun. O zaman o seçim sonunda bu adam nasıl alıyor? Sen söyle o zaman.
Abi o kadar Afgan Suriye niye boşa kalsın ki adam?
Cahil kesim, cahil kesim diyorum. Abi mesela ben sana şöyle bir örnek vereyim. Bizim yan apartmanda, hayır abi bir dakika. Yan apartmanda bir şeyimiz var, tamam mı? Komşumuz var.
Yani.
Adam diyor ki ülke ne kadar kötüye giderse gitsin ben diyor ki soğan ekmek yerim diyor. Bu ülke düzelecek diyor. Sen bu adama daha ne diyebilirsin abi? Yan komşumuz diyor ya soğan ekmek yerim diyor adam. Ülkeyi diyor düzeltecek baştaki diyor. Ya böyle gitmez abi, ben sana diyeyim biz böyle tartışmaya da devam ederiz sen.
Onun da düşüncesi yanlış.
Akşama kadar da tartışacaksın.
Ya geceye kadar sürer aynen.
Konuşmaya gerek yok. İyi akşamlar abi. Size de iyi yayınlar.
Sağ olun hocam, ağzına sağlık.
Gençler yardım.
Yok sen sözü düzenli ağınat bana. Neden ötürü?
Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Kime?
Oy vereceksin.
İnsana. Evde bir tane baba var, iki tane baba yoktur kardeşim.
Ne alaka abi şimdi?
Çocukların bir babası var, 10 tane babası yoktur. Aklında olsun, bu aklında olsun. Öyle adam bunda yoktur.
Şimdi tam olarak neyi izah etmeye çalışıyorsunuz?
Böyle durum.
Anlayayım onu bir de.
Sen aklına, nasıl sana diyeyim, Recep Tayyip gibi adam yoktur dünya, millete bak.
Babayla ne alakası var bunun abi? Bir evin bir babası falan.
Ben sen sözünü anlayamıyorum da ben anlat. Neden ötürü diyorsun?
Ha, neden öyle dedin sen?
Sen neden ötürü diyeyim bana?
Dedin ya bir evde bir tane baba olur diye.
He baba olur.
Neden öyle söyledin?
Ben seni
Bu adam şimdi
Bir evde mi tek baba?
Bir evde, her evde baba var da her evde baba var.
Her evde baba var da şimdi bu Tayyip Erdoğan benim babam değil kardeşim.
Her evde, aha bak bir söz. Yok yok.
Ben babam diye kabul edemem.
Senin baban kime babalık edemez, bana de edemez babalık.
Ha, o zaman niye genelleme konuşuyorsun?
Onu soruşmak. Yok ben öyle, benim anladığımı diyorum kardeşim, ben anlıyorsun.
Sen nerelisin abi?
Ben Osmanlıyım, Mehmetgillerden.
Tamam, Mehmetgillerden abi. Peki şimdi ben
Ahmet yok, Ahmetgillerdenim. Mehmet yok da Ahmetgiller. Haslardanım ben kardeşim. He.
haslardansın. Has olduğun için mi savunuyorsun şu an?
Yok, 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 yok.
Neyi savunuyorsun şimdi?
Has oldu.
Şu an ben işsizim. Niye bana bakmıyor?
Kim?
Ben şu an işsizim. Ben iş arıyorum.
Ya İşin yok.
Benim bir ehliyetim var. Yabancı dilim var.
Ben 62 yaştayım, işliyorum ben kardeşim.
He?
Ölmüyorum ben.
Adamı şu an övüyorsun bak.
Ha?
Niye çalışıyorsun abi sen?
Adamı şu an.
Çalışıyorum, elektrik işi yapıyorum.
Niye? Neden?
Şu an senin gibi adam
Elektrik iş.
Neden çalışıyorsun?
Geçinmek lazım, geçinmek lazım kardeşim.
İşte bak kendin diyorsun geçim zorlaşmış. Bak niye? Niye zorlaşmış?
Ben yok. Ben ayaklarım, elim ayağım yok, elim ayağım dolanıyor, elim ayağım dolanıyor, ben işlerim.
Bu adam her şeye zamı dayıyor. Bir gözünüzü bir açın artık ya. Bir göz ya elini ayağını bırak ya.
Ben yok hele erdim. Emekli değilim bir şey.
Peki az önce ben cümlenizi anlayamadım. Dediniz ki bir evde bir tane baba olur dediniz. Neden öyle bir şey söylediniz?
Bir tane sana, ben sana bildiğimi diyorum. Ben sandım sana, ben yabancı değilim, buralıyım kardeşim. Siz yabancı diyorsun da sen neden?
Hepimizin bir babası var.
Neden ötürü? Ha, senin de baban var kardeşim. Sana kime babalık eder mi? Yok.
Bunun seçimle ne alakası var? Onu soruyorum. Ne alakası var Erdoğan'la seçimle, Cumhurbaşkanlığıyla?
Ben sandım ki siz o Türkiye'nin durumu bir şeylerini mi soruşuyorsun da?
Türkiye'nin durumunu soruyorum. Memnun musunuz?
Ha Türkiye mi dur? Böyle durum dünya yüzünde yoktur kardeşim.
Hangi anlamda?
Böyle yoktur böyle durum. Ebla etrafına bak, peygamber ile urba giymemiş. Millet nasıl urba giyiyor, canlar rahat geziyorlar. Böyle memleket yoktur. Ben dünyaya gezmişim de.
O derece yani.
He, ben dünyaya gezmişim de.
Dolardan haberin var mı abi? Dolardan, eurodan, enflasyondan haberin var mı? Zamlardan haberin var mı?
Dolarla benim işim yok kardeşim. Dolar poka girse benden mi poka gireceğim? Girmem iki dünyada, aklımda olsun. Aklımda olsun kardeşim.
Abi nasıl haberin yok? Etkilemiyor seni.
Ben babamın oğluyum kardeşim. Zekeriya ben kismenin sılığına uyup ben Hasan Tağı'na gitmem, aklımda olsun.
Ben de babamın oğluyum.
Talla suyu ki nasıl koyurdursun, kulakları bağlarsın, tallada su öyle akar.
Peki Erdoğan'a vereceksin yani.
Erdoğan adam kim adamdır kardeşim, büyüksün.
Diğerleri adam gibi adam değil mi?
Ha?
Diğerleri adam gibi adam değil mi?
Ben bunda kaç yıldır yaşıyorum da adamın kötülüğünü görmemişim, bir şey de diyemem. Eluk'tan başka bir şeysi yoktur.
Diğer adayların iyiliğini mi görmediniz? Kötülüğünü mü gördünüz abi? Onu soruyorum.
Yok ben o adam, ben gelen de o adam bunda çalış geziyor da, bugünkü açan geziyor da onun kötülüğünü görmemişim, ben sana de diyemem, sen bana küfür ettin. Ha sen beni söyle diyorsun.
Tamam abi, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Dünya öyle be. Dünya ki hiçbir vakit, hiçbir lider, hiçbir diktatör huzuru sağlayamamış, halkı da doyuramamış. Halk hep aç. Halk hep aç. Anlayabildin ne dedim sana?
Peki kim gelsin abi peki? Kime oy vereceğiz?
Abi bana hiç orası önemli değil. Hayır, kullanmıyorum zaten.
Yarın bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzun rengi kime olurdu?
Ne konuşuyorsun? Ben oy kullanmayacağım.
Kullanmıyorsunuz.
Çünkü oy kullanmaya gerek yok. Çünkü muhalefet de seçilse aynı.
Neden abi?
Hadi varsayalım şimdi bu Cumhurbaşkanı gitti de muhalefette gelen bir Cumhurbaşkanı memlekete faydalı mı olacak?
Umut görmüyorsunuz yani.
İnanıyor musunuz? İnanıyor musunuz yani?
Tartışılır abi.
Tartışılır yani. Şimdi bu adam hadi görevi bıraktı gitti. Var mı öyle ışık? Hangi muhalefetten hangisinden bir ışık var? Gelip de ben Cumhurbaşkanı olacağım diyecek O kapasite, o donanıma sahip biri var mı? Ben göremiyorum.
Görmüyorsunuz.
Siz görüyorsanız buyurun.
Mevcut iktidarı desteklemiş miydiniz daha önce?
Ben daha önce iktidarı şu desteklemedim. Şöyle ama ekonomi programı bir dönem iyi gittiği için destekledim ve ondan sonra desteğimi kestim.
Şu anda da kararsızsınız ya da sandığa mı hiç gitmeyeceksiniz?
Gerek yok çünkü ne de bir projesi yok. Hiçbir partinin bir projesi yok. Yarına ışık tutmuyor.
Peki memleketin hali ne olacak abi?
Memleketin hali vallahi işte görüyoruz. Böyle sürüp gidecek yani.
Düzelmez.
Hani bir sihirli Hazreti Musa'nın bir sihirli değneği vardı. Asa yere vurup da hepinizi zengin edeceğim diye bir şey yok. Öyle bir şey ben görmüyorum çünkü akılcı düşünmek lazım. Memleket için yapıyor isek muhalefet de bilenmiş 10 tane muhalefet partisi var. Ortada bir kitapçık gördün mü memleket? Gördün mü muhalefeti? Ana muhalefetten tut diğer partilere kadar var mı ellerinde? Yarına ışık tutacak bir kitapçıklarını gördün mü?
Altılı Masa'nın açıkladığı bir takım şeyler var tabii ama yani tartışılır bunlar.
Hayır, hiç diş kabuğunu dolduracak bir şeyler yok adamların ya.
Ciddi projeleri göremiyorum diyor.
Göremiyorsun. Hani çıkıp da böyle donanıma sahip zaten eski siyasetçileri görüyordu. Cesur, fedakar, bedel ödeyen çıkardı. Bu iş böyle gidecek derlerdi ve ciddi ciddi çıkar toplantı yaparlardı. İşlem yürürdü. Şimdikiler de pasif pasif oturmuşlar koltuklara işgal ediyorlar. Yani
Siz oy kullanmayacaksınız ama bir öngörünüz var mı abi? Önümüzde malum bir seçim var. Hani şu parti kazanır diyebiliyor musunuz? Bir tahmininiz var mı?
parti şöyle, hiçbir parti şöyle, ana muhalefetle iktidar başa baş gidebilir. Yani o öngörü bu. Şimdi neden muhalefetle iktidar, ana muhalefet ne kadar düzgün çalışmıyor ise de CHP zaten doğru düz çalıştığı yok görüyorsunuz. Ama yine mevcut iktidarla oyları aynı. Çalışmadığı halde aynı yani.
Vermiyoruz oy.
Vermiyor musunuz?
Kullanmıyoruz oy.
<laughs> Eyvallah.
İlla bir seçim yapmak zorundayım değil mi ya?
Yani görüşlerinizi araştırıyoruz.
Görüşlerim. Çok kararsızım. Yani neden? Çünkü gördüğümüz insanlar bana hiçbir şekilde iç açıcı gelmiyor. Yani fikirleri uyduğunu düşünmüyorum. Ondan dolayı seçim yapabileceğimi de düşünmüyorum. Ama son zamana kadar herhalde fikrimi kararlaştırırım.
Şu an adaylar ve aday olabilecek isimler arasında yani seni tatmin eden
Şu an şöyle düşünüyorum. Mesela çok da ilgilenmiyorum. Çünkü başımızdaki insanı pek sevmediğim için. Ondan dolayı ilgi alakam da kesildi. Çünkü ekonomik olarak da kötüyüz. Saldım gittim yani. Dümdüz yaşıyoruz zaten. Ne olursa olsun diyor. Salıyoruz yani. Geldim 25-26 yaşındayım. Saldım artık yani. Diyorum ki bundan 50 yıl sonrasında 75'e geleceğim. 50 yıl daha yaşasam ne olur ki diyorum. İlla bir şeyler değişir. İlla birisi ölür. İlla başka birisi gelir. İlla başka birisi darbe yapmak ister. Yine başka birileri torpille işe girer. Aynı düzen devam eder.
bir şey değişmez.
Değişmez.
E ne olacak memleketin hali böyle?
Valla ben şöyle düşünüyorum. Çok fazla dışa bağımlı olduğumuz için aşırı derecede dışarıdan ürün alıyoruz. Kendimiz üretmeye kalkışsak bu sefer nedense bize engel oluyorlarmış gibi geliyor. Mesela diyelim ki bir kıyafet işine girmek istesen bile senden öyle güzel vergiler istiyor ki devlet, diyorsun ki "Ya iş yapmasam da olur aslında ya" diyorsun. Veya gideyim 6 bin liraya 7 bin liraya normal bir yerde çalışayım diyorsun. Diyelim ki Antalya gibi bir yerdesin. Sağına soluna bak her yerde. Ruski Power, Suriye Power, Afgan Power, her yerde böyle insanlar olduğu için ister istemez de ev kiraları çok yükseldi. Tamam ben 8 bin liraya iş buldum diyelim. Hadi 5-500'den daha yüksek. Kalifiye eleman maaşı diyelim.
8 bin liralık tamamdır. Nerede oturalım? 5 bin liraya oturalım. Sakarya Parkı'nın orada. Sakarya Parkı'nın zaten 2 kilometre ilerisi Suriye. Küçük Suriye. Biliyorsunuz yani. Ben 5 milyar vereceğim. 3 milyarla nasıl geçineceğim? Kız arkadaşıma 1000 liralık yemek alsam, kendime 1000 liralık yemek alsam bitti. Başka hiçbir şey alamam. O yüzden diyorum ki yukarıdaki gitse de umurumda değil, gitmese de umurumda değil. Zaten sıfır. Low'da yaşadığımız için hiçbir önemi yok.
Tüm gençler böyle umutsuz konuşuyor.
He, umutsuzuz. Umurumda değil. Eskiden umurumdaydı. Nasıl umurumdaydı? Derdim ki ulan ben Türk genciyim. Bu ülkenin geleceği benim elimde. Sonra anladım ki benim elimde de değil. Bir önemi yok çünkü. Ben diyelim ki çok çalıştım, çabaladım. Ülkem için TÜBİTAK'tan projeler ürettim, ıvır zıvır düşündüm, yaptım. Gel gelelim sonrasında yine kilitleniyor. Çünkü işin içine para giriyor ve devlet sana diyor ki bir dur sakin ol ya, zaten bir sürü borcumuz var diyor. Geçiyor.
Peki öngörün var mı? Şimdi 2023'te bir seçim var yani ne olur?
Ha ben mesela Ümit Özdağ'ın konuşmalarını falan dinliyorum. Geçmişi, siyasi geçmişi falan hiç umurumda değil. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da, Recep Tayyip Erdoğan'ın da geçmişi, siyasi geçmişi umurumda değil. Ne yapabilirler, ne yapmak istiyorlar, planları neler? Ümit Özdağ mesela konuşmaları bakımından seviyorum dinlediğim zamanlarda. Hoşuma gidiyor. Çünkü birazcık daha genç nesile yapışıyor düşünceleri. Ama diğer taraftan bakıyorum son 5 yıl içerisindedir. Son 5-4 yıldır yönetiliyoruz hala. Son 4 yıl içerisinde devletten hiçbir şekilde yardım almamışken, hatta üstüne üstlük enflasyon faizi gibi saçma sapan bir sürü borç üzerine binmişken ve serçe... Aha dayı! Allah'ım! <laughs>
Hayır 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 hayır.
Evet, evet.
Siz bu programı bitirmelisiniz.
Sen bitirdin ya.
Devam edelim, keserim.
<laughs> Neyse, neredeydik? Ne diyordum ki? <laughs> İşte falan filan öyle yani. Ne diyordum ki ya ben?
Şimdi ben bugün gençlere mikrofon uzatıyorum. Birçoğu yurt dışına gitmek istiyor. Yani bu memleket için
Ha ben çok istiyordum bu arada. Çok özür dilerim. Ben aşırı derecede istiyordum. Sonrasında vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Çünkü ya toprağım, ıvır zıvırım yani. Ne bileyim, insan değişik hissediyor yani. Çünkü sen de ben de buradaki bir çoğu Türk öğrenci gibi sıfırla 12. sınıfa kadar, lise sonuna kadar inkılap tarihi gördün.
evet.
Vatan sevgisi gördün falan filan gördün. Yarın bir gün bir şey olsa sen kaçıp gitmeyeceksin. Ölürüm ya ne olacak ki diyeceksin. Büyük ihtimal öyle de olacak zaten. Kaçmayız ıvır zıvır. Ama şöyle bir şey olursa kardeşimle ben kanlı bıçaklı kavga edeceksem dönüp giderim ama ülkemden gitmem. Başka bir şehre giderim. Onunla kavga etmeyeceğim bir konuma giderim. Giderim de Suriye'den çıkmışım Türkiye'ye gideyim demem. Başka bir köye giderim gerekirse, ondan uzaklaşırım. Ülkemi terk etmem. Ama işte gel gelelim o kadar çok mülteci kısmı olsun sonrasında. Yani sadece mülteci değil. Afgan olsun, Rus olsun, Alman olsun. Abi şu anda ne oluyor farkında mısınız? Rusya Almanya'ya doğalgazını kesiyor. Almanya A101 gibi shop marketlerde bir aylık iki aylık tatil satıyor 400 euroya. 400 euro ne demek biliyor musun? Benim maaşım. Benim maaşım adam 2 ay tatil yapabiliyor. Ben bir an maaşımla geçinemiyorum. Geçinmeyi siktir et, yaşayamıyorum bile yani. Düşün. Aynen.
Hadi olmaz ama bizleri yönetenler şu an karşında olsa, seni dinliyor olsalardı ne söyler?
Büyük ihtimal ben bir şey söylemek istemezdim. Çünkü herhangi bir şekilde bir şey söylesem büyük ihtimal sonrasında ya soğuk su işkencesi, he, Silivri falan filan güzel şeyler yaşayabiliriz.
Onun rengi nasıl olursun? Biz yıllarca vermedik zaten.
Oyu kullanmadınız.
Kullandım. Da Erdoğan'a vermeyeceğim yani.
Ha, vermeyeceksiniz. Hiç de vermediniz.
Kime vermeyi düşünüyorsunuz abi?
Mansur Yavaş.
Aday olursa ona vereceğim diyor.
Çıkarsa zaten %80 götürür.
Ki o mu olmalı diyorsunuz?
Bence o olmalı.
Peki bir iktidar değişikliği olursa dediğiniz gibi bu gidişat düzelir mi abi? Yani ekonomideki kötü gidişat düzelir mi?
Düzelmez.
Neden?
Olmaz. Neden? Bilmiyorum ya. En küçük insan da çalacağım diye uğraşıyor. Cahil, herkes okumamış, herkes bir şey götüreceğim diye uğraşıyor. Onun için düzelmez.
Oyumuzun rengi Cumhuriyete, Atatürk ilkelerine olacak.
Sahip kim istiyorsa ona diyor.
Ona.
Şu anda ne olur bilemiyorsun.
Kararsızsınız.
Kararsın aynen. Ne olacağı belli değil.
Daha önceki seçimlerde kime vermiştiniz abi?
Aynı Cumhurbaşkanı'na verdim.
Erdoğan'a.
Ha.
Şimdi neden düşünmüyorsunuz, karar vermediniz?
Bazen şeylerden.
Memnun olmadığınız şeyler mi var?
Aynen aynen.
AK Parti ortam.
Neden efendim?
AK Parti zamanında kalkındım ben. Sıkıntı yok. Ben AK Parti'ye vereceğim. Herkesin görüşüne de saygı duyuyorum.
Tabii ki bize saygı duyuyoruz. Yani şu an ekonomik gidişattan insanlar biraz şikayetçi abi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Amcaoğlu hiç gariban var mı? Görüyor musun?
Yok mu diyorsun?
Herkesin elinde poşet var. Herkesin altında lüks araba var. Gariban mı?
Ekonomi bunlarla ölçülmüyor ki abi. Rakamlar ortada.
Ben AK Parti'ye vereceğim. Ben memnunum.
Siz abi?
Bu CHP'li. Anlaşıyoruz.
Anlaşıyor musunuz?
CHP'de yalan gari.
Kime? CHP mi vermeyi düşünüyorsunuz abi?
Yok yok.
AK Parti tabii. AK Parti.
CHP, MHP, AK Parti fark etmiyor. Şimdi AK Parti başa geçti. Yani satmadığı, kiralamadığı bir yer kalmadı. Yani açık ve net. Elimizde bir Kıbrıs var. Eğer zaten Kıbrıs'ta verseydi zaten Türkiye savaşa giderdi. Ev kirası olmuş 7-8 bin lira. Asgari ücret 5500 lira. Daha zam gelmedi, her şeye zam gelmeye başladı. Yani benim yerime kendini koy, kime verirsin?
Haklısınız abi.
Yani.
Ama bir taraftan da insanlar şöyle söylüyor bana. Ben daim olarak burada olduğum için tamam gitsin iktidar ama kime oy verelim diye soruyorlar. Aday göremiyoruz diyorlar. Sizce kim aday olmalı?
Ya en iyisi geçse bile ne olacak ki? AK Parti geçti. 20 yıldır iktidarda bir sigaraya yani yılda hiç gelmedi 20 kere zam geldi. Yani adam iktidara geçmeden 4.75'ti bir sigara, şimdi oldu 30 lira. Yani %100 zam koydu. Neymiş, ben içmiyorum. İyi de bunun hanımı içmiyor mu? Hanımı parlament içiyor. Bak
Zamların sebebi sizce kim abi? Nedir yani? Dış güçler falan diyorlar, o yüzden soruyorum.
ya dış işlere, ya dış güçle ilgisi yok. Neymiş, ben kullanmıyorum. Alkol falan kullanmıyorum. Sigara kullanmıyorum. Millet de içmesin. Ya şimdi Türk insanlar şöyle ya affedersin at gibi çalışsın, amele gibi sürünsün. Şimdi kendi memleketinde insan turist olacak bir sene sonra. Alanya Almanların elinde. Kemer, Konyaaltı Rusların elinde, Ukraynalıların elinde. Türkiye aldıktan sonra ne olmasını bekliyorsun ki?
Abi oyumun rengi pek önemli değil şu anda. Önemli olan Türkiye'yi gerçekten güzel bir yerlere getirebilen varsa odur. Şimdi şöyle bir durum, ben Trabzon Sürmeneliyim aslen. Emin olun geçtiğimiz sezonda seçimlerde ben sadece izlediğim zaman insanların yani adayların konuşmasına bakardım. Ama içinden sadece bir tanesi mantıklı geldi. Tabii hepsinin kendimizce yorumumuz var, düşüncemiz var parti olarak. Yani ama şu anda yanlış anlamayın abi beni. AK Parti, CHP diye konuşmuyorum ama Türkiye'yi şu anda gerçekten güzel yerlere getirebilecek bir parti yok ortada.
Kimseye de güvenmiyorsun galiba.
Güvenmek fazlasıyla güvenmiyorum. Gerçekten abi herkes koltuk, makam sahibi olmak için çıkıyor sahalara. Böyle şeylere gerek yok. Şu etrafına bir bak abi. Kaç tane kişi dışarıda yaşıyor? Kaç tane kişi devlet hastanesinin banklarında yatıyor? Bak ben şehirler arası muavinlik yapıyorum. Benim aldığım maaş belki inanmayacaksın 400 lira. İstanbul'a git gel. 12 saat çekiyor İstanbul buradan. Gidiyorsun geliyorsun 400 lira. Yani 12 saat 200 liraya çalışıyorum ben. Gerisini sen düşün abi. Allah sonumuzu hayır etsin. Çok kötü yerlerdeyiz. Gerçekten çok kötü yerlerdeyiz. Konuşulacak çok şey var. Ağzımızı tıkıyorlar. Şimdi yalan yok bir şey desem 10 dakika sonra ileride alınırım emin ol.
Çekiniyorsun da.
Çekiniyorum. Hani diyorlar ya Türkler özgür, istediği gibi konuşuyor edebiliyor. Öyle bir dünya yok. Bakın abi geçtiğimiz bundan 20-25 sene öncesine. Önceden Cumhurbaşkanı halkla iç içeydi.
Karikatürler çiziyor.
Karikatürler artı araştırabiliriz de bunu. Geçmişin yani tabii ben kitaplara göre diyorum bunu. Geçmişte Cumhurbaşkanları hep etrafında koruma olmadan yürürmüş. Emin olabilirsin ben araştırdım da bunu hatta. Var. Hani diyorlar ya 4000 lirayla geçim var diye. Zaten abilerin gülü Antalya'da şu anda bak doğdum büyüdüm Antalya'dayım. Şu anda git 2+1 beğenmediğin ev kirası abilerin gülü varsak da 8000 lira. E burayı sen düşün. E bir ailede 4 kişi varsa abilerin gülü bunun ikisinin çalışması gerekiyor o evin yürümesi için.
Aslında ülkenin gidişatı, ekonominin durumu hakkında hepimiz hemfikiriz. Hayat pahalı, bunu kabul ediyoruz ama bir taraftan da bunun sebepleri tartışma konusu. Yani neden bu duruma geldi? Dış güçler saldırıyor diyorlar, muhalefete topu atıyorlar. Sorumlusu kim sence bu durumun?
Abi sorumlusu var aslında ama sorumluyu söylemeye gerek yok. Herkes biliyor sorumlunun kim olduğunu. Bu böyle duruma nasıl geldiğimizi de herkes biliyor. Yani benim tek isteğim abi geliyorsa yapabilecek varsa düzgün bir cumhurbaşkanı emin ol şu gördüğün insanların hepsi konuştuğu zaman bu aday beğensinler herkes emin ol basar. Yenisi eskisi yok yani. Yeter ki abi şu anki gelecek Cumhurbaşkanı adayı konuşma yapsın. Emin olun güzel bir konuşmada güven versin. Emin ol bu insanların hepsi şu anda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'sa emin ol saniyesinde iptal olacak. Yani buranın şu andaki insanların hepsi ben de dahi abi bıktım.